20 yıldır AK Parti'ye oy verip bugün yeter artık. Bunlara oy vermeyeceğim. Ama elim diğerlerine de gitmiyor diyenlere sesleniyorum. Senin yerin tam memleket partisi. Gel buraya gel. Biz atadan dededen Atatürkçüyüz. CHP'den başka partiye oy vermeyiz. Ne yapalım? AKP mi gelsin? Allah kahretsin. Zorla CHP'ye oy veriyorum diyenler var. Senin yerin tam memleket partisi. Tam ben Ürkücüyüm ama bu MHP'yi Erdoğan'ın peşine taktılar. Ne yapayım elim diğerlerine de gitmiyor diyorsan senin geleceğin yer tam Memleket Partisi. Ben CHP'ye kızmıştım, iyi Parti'ye gitmiştim. Ne yapayım işte, geldim buraya. Boşlukta kalma güzel kardeşim. Senin yerin de Memleket Partisi. Ben HDP'ye oy veriyorum olamıyor, terörü kınamıyorlar diyorsan, gel kardeşim senin yerin Memleket Partisi. Sandığa gitmiyorum diyorsan, bu düzen değişmez diyorsan, umutsuzsan gel umutlarını tazele, umutlarını yeşert, umutlarını yücel, gel Memleket Partisi'ne diyorum.